Didim Akyeniköy Seyrantepe bölgesinden herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Ben kendi arsamın üzerinde kendime göre güzel bir villa yapmak istiyorum. Arsam büyük olsun, geniş olsun. Yolu, suyu, elektriği olsun. Hemen inşaatı başlayıp da güzel bir yaşam istiyorum. Etrafımda komşular da olsun, yaşam olsun diyorsanız fırsat bir arsa tanıtmaya geldim ben size. 630 metre, %20 imarlı, çam ağaçları içinde, kuş sesleri içinde güzel bir yaşam, sağlıklı bir yaşam istiyorum. Ben şehir hayatından sıkıldım. Ormanın ve çam ağaçlarının böyle bir sesini duymak istiyorum. Ciğerlerimin, nefeslerimin açılmasını istiyorum. Güzel bir yaşam istiyorum. Denize yakın olsun, yola yakın olsun. Milas, Söke, Akbük, Didim arasında olsun diyorsanız bu fırsat arsayı değerlendirmenizi isterim. 3 milyon 250. Bu bölgede artık bu fiyatlara yer kalmadı. Kendi projemi çizip, kendi alanımı, yaşam alanımı kendime göre yapıp huzurlu bir, sağlıklı bir yaşam istiyorum diyorsanız dostlar, yolu hazır, elektriği hazır, suyu hazır. Sadece sizi bekliyor bu yer. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun, alan kazanır bu yere. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Drone görüntülerini de izlemeyi unutmayın.